Yalnız itiraf etmem lazım. Durumu iyi toparladın. Bir de babama laf anlatmakla uğraşamayacaktım.
Alp Bey, haddimi aşmazsam size bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Anneniz Türkan Hanım.
Hı hı.
Hasta değil değil mi? Yani karaciğerimi vereceğim kişi diğer anneniz Seylan Hanım.
Sen nereden biliyorsun Seylan Hanım'ı?
Ben açılış gecesi konuşmalarınıza şahit oldum istemeden.
Ne istemeden? Sen bizi mi dinliyordun?
Hayır hayır, ben zaten oradaydım. Ya, hassas bir konu olduğu için gidemedim.
Her taşın altından sen çıkıyorsun. Farkında mısın?
Alp Bey özür dilerim. Gerçekten.
Neyse. Er ya da geç öğrenecektin zaten. Madem seninle uzun bir yola çıkıyoruz. Gerçeği bilmen en doğru şey. Otursana. Seylan Sorgun benim öz annem. O beni Türkan anne büyüttü. Bu yaşıma kadar onların yanındaydım. Bu yüzden ailemden, işte bizim Berk'ten başka bu durumu kimse bilmiyor. Durum benim saklamayı tercih ettiğim bir durum değildi. Böyle oldu işte. Ailemi incitmekten korktuğum için kimseyle paylaşmıyorum. O yüzden senden ricam,
Merak etmeyin Alp Bey. Kimseye söylemem. Bana güvenebilirsiniz.
dediğin gibi sana güvenmekten başka çarem yok. Neva, bu arada senden annemle ilgili bir konuda daha yardım isteyeceğim.
Teşekkür ederiz.
Yağmur.
Berk Bey, merhaba.
Merhaba da artık bey deme lütfen ya.
Aha, tamam peki Berk. Başın nasıl oldu?
İyi ya, en azından kullanabiliyorum hala, sıkıntı yok.
<laughs> Güzel.
Hayal, hoş geldin. Sen nasılsın, nasıl? Daha iyi misin?
Eh işte iç güveysinden hallice.
Ay, ben nereden buluyorum bu lafları hiç bilmiyorum.
Babaannem hep söylerdi.
Ha tamam peki.
Sen nasılsın bu arada? Ya, o adamlar bir daha rahatsız etmedi seni değil mi?
Yok yok hayır sorun yok. Berk, bu arada ben dün akşam için çok teşekkür ederim. Eğer sen olmasaydın o kadar kısa sürede kendimi toparlayamazdım. Çok sağ ol.
Rica ederim ya. Sen iyi ol, gerisi mühim değil.
Doğru mu anladım? Annenizin evine gidip onun için yemek yapmamı istiyorsunuz.
Hı hı. Aslında kadim şefe söylediğin yalandan sonra akıl ettim. Senin sayende yani. Annemin iyi bir bakıma ihtiyacı var Neva. Çok zor durumda ve çok hassas şu anda. Ameliyatı kaldıramamasından çok korkuyorum. Birkaç gündür yemek yemeyi reddediyormuş.
Neden?
Aslında iyileşmeyi reddediyor diyelim. Neyse. Buradaki işlerini aksatmadan yaparsan çok sevinirim.
Tabii, tabii yaparım. Sizin benim için yaptıklarınızdan sonra.
Sağ ol.
Hem böylelikle Kadim Şef'e de yalan söylememiş olurum. İçim hiç rahat değil. Her yalan yenisini doğuruyor. Hayal'e, Yağmur'a, herkese yalan söyledim. Ferhat'a bile.
Bir süre daha böyle devam etmesi lazım. Ameliyattan kimsenin haberi olmayacak.
Hoş geldin kızım.
Anne! Anne!
Ah kızım, of benim güzel kızım bir tanem. Çok özledim seni, çok.
Annesini özledim.
Yağmur ablanı üzmedin değil mi? Ha?
Evet.
Aferin sana. Akıllı kızım benim, güzel kızım.